Merhaba, günaydın. Diyorlar ki ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız sorusunun cevabı basit. Aklı kullanmalıyız, aklı çalıştırmalıyız, aklı <clears throat> işletmeliyiz ve aklı şeytana kiraya vermemeliyiz. E daha basit bir şekilde anlat. Tamam, onu da anlatalım. Diyelim ki ne çağındayız şimdi? Dijital çağdayız. Yani bilgisayar çağındayız. Bilgisayarı kullan. Yani aklı kullan. E sonra bilgisayarımız var. Tak prize, tak fişe, tak elektriğe çalışsın. Aklı çalıştır. Aklı kullandık. Aklı çalıştırdık. Sıra neye geldi? Aklı işletmeye. Bilgisayardaki bilgileri aklı şeytana kiraya vermeden sorgulayacağız, öğreneceğiz, okuyacağız. Tekrar okuyacağız, düşüneceğiz, anlamadıklarımızı soracağız ve neticede aklı işleteceğiz. Yani aklı şeytana kiraya vermeden kullanacağız. Bütün mesele burada. Tamam, anlaştık. Kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.